Adıyaman'da on dört Mart Tıp Bayramı dolayısıyla Adıyaman Tabip Odası Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası, Türk Tabipler Birliği sağlıkta yaşanan sorunlara ilişkin basın açıklaması düzenledi. Adıyaman Tabip Odası S E S, Türk Tabipler Birliği ev sahipliği yaparken Adıyaman Baro Başkanı Bilal Doğan, DEM Parti Adıyaman İl Başkanı Hüseyin Coşkun, Halkların Demokratik Partisi yirmi beşinci ve yirmi altıncı dönem Adıyaman Milletvekili ve Doktor Behçet Yıldırım, Adıyaman Kent Konseyi Başkanı Erdoğan Altunbaş, Aile Hekimleri Derneği, Hekimsen İnsan Hakları Derneği, Pir Sultan Abdal Derneği yetkilileri katılım göstererek destek verdi.
Selamlıyoruz. Bugün
Adıyaman Eğitim Araştırma Hastanesi'nde gerçekleşen açıklamalardan ilkini Doktor Aydın Şirin yaparken Türk Tabipler Birliği olarak başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğunu vurguladı.
biz Türk Tabipler Birliği Sağlık Meslek Odaları olarak başka bir sağlık sistemi mümkündür şiarıyla aylardır bir mücadele programı yürütüyoruz. Bugün de bu taleplerimizi tıp bayramında dile getirmek amacıyla tüm Türkiye'de şu an hastanelerde, sağlık kurumlarının önünde basın açıklamaları, taleplerimiz dile getiriliyor. Biz biliyoruz ki bu sağlık sistemi hepimize zarar veriyor, değiştirilmesi gerekiyor. Hem sizler, hem bizler, hem halkımız, hem emekçiler, hem hekimler, hem sağlık çalışanları bu sistemin ağır yükü altında kalıyor.
Adıyaman Tabip Odası Başkanı Doktor Erdal Yavuz ise on dört Mart Tıp Bayramı'nın tarihçesi hakkında bilgi verirken sorunları gidermek üzere önerileri, talepleri ve demokratik tepkilerin iki bin yirmi beş yılında da göstermeye devam edeceklerini belirtti.
Başka bir sağlık sistemi ve hekimlik ortamı mümkün. Ülkemizin sağlık yükünü ekip arkadaşlarımızla birlikte taşıyan bütün hekimlerin kamuda, özelde, ameliyathanelerde, polikliniklerde, A S M'lerde, laboratuvarda gece gündüz demeden ihtiyacı olan tüm insanlara şifa dağıtan meslektaşlarımızın, hepimizin on dört Mart iki bin yirmi beş Tıp Bayramımız kutlu olsun. Emeğin ve fedakarlığın değerinin bilinmediği, bencilliğin, çıkarcılığın, paranın kutsandığı, adaletsizliğin ve eşitsizliğin hakim kılındığı bir dünya ve bir ülke ortamında ayrım yapmadan ihtiyaç duyana sağlık hizmeti sunmakta olan hekimlerin günü bugün. on dört Mart hekimlerin gündem olduğu, sesinin daha fazla duyulduğu, kamuoyunda mesleğimize saygının ve minnettarlığın yansıtıldığı, aynı zamanda hekimlerin topluma karşı sorumluluğunun ve iyi hekimlik değerlerinin hatırlandığı gün.
Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası Adıyaman İl Eş Başkanı Halil İbrahim Aydın, alanlarda olduklarını ve sağlık emekçilerinin hizmet edemez durumda olduğunu vurgulayarak mücadele etmeye devam edeceklerini aktardı.
Tıp bayramını ve sağlık haftasını bayram coşkusuyla kutlamak isterdik. Ancak bugünü eylemlerle sizi karşılamak zorunda kaldık. Sorunlarımız o kadar çok ki artık nefes alamayacak durumdayız. Bugünü bayram haftasında kutlamak için bugün alanlardayız. Bugünü mücadele ile bayrama dönüştüreceğiz. Bu da bizim size sözümüz olsun. on dört Mart'ta hizmet üretmeyerek bir kez daha